Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere Whalefin airdrop'undan ve arkadaşlar bu airdrop'tan nasıl beş dolar kazanabileceğiz sizlere onlardan bahsedeceğim. Bu platformu kullanarak. Arkadaşlar ilk önce videonun açıklama kısmında vereceğim linkten siz de bu platforma e, kaydolabilirsiniz. Yukarıdan arkadaşlar kaydol sekmesine tıklıyorum. Kaydol sekmesine tıkladıktan sonra böyle bir sayfa açılıyor. Burayı e, evet diyorsunuz. Buraya arkadaşlar e, e-posta adresinize e, burada e-posta adresinize gelen şifreyi gönder diyorsunuz. Buraya bir e-posta adresinize şifre gelecek. O şifreyi buraya yazıyorsunuz. Ve arkadaşlar şifrelerinizi buraya yazıyorsunuz. Ve arkadaşlar e, şöyle söylemem gerekirse videonun açıklama kısmında arkadaşlar bir kod vereceğim. O kodu mutlaka buraya yazmalısınız. Eğer yazmazsanız arkadaşlar beş dolar gibisinden bir e, airdrop ücretine hani parasını alamazsınız. Burada arkadaşlar koşulları okudum ve kabul ediyorum sekmesine tıklayıp burada arkadaşlar kaydol sekmesine tıklıyorsunuz. Kaydol sekmesine tıkladıktan sonra arkadaşlar login kısmına geliyoruz. Burada arkadaşlar kullanıcı adı ve şifremizi yazıp devam ediyoruz. Evet arkadaşlar sisteme girdik. Hemen yukarıda arkadaşlar profilimiz var. Burada kimlik doğrulama bölümü var. Burada arkadaşlar kimlik doğrulama yeri var. Burada sadece adınızı, soyadınızı, T C kimlik numaranızı yazıyorsunuz. E, kimlik kartınızın ön ve arka yüzünü e, gönderiyorsunuz arkadaşlar. Yani çekip gönderiyorsunuz. Ve sadece arkadaşlar T C kim, hani kimliğinizle beraber yan yana bir selfie yapıyorsunuz ve gönderim yapıyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar şöyle söylemem gerekirse sizden e, bir belge isteyecek. O belgeyi e, nasıl çıkartacaksınız? O belgeyi nasıl bilgisayarınıza indireceksiniz? Ben şimdi size birazdan onu göstermeye çalışacağım. Hemen bekleyin. Evet arkadaşlar, belgeyi alabilmek için buradan E-Devlet üzerine giriyoruz. E-Devlet'e girdikten sonra buraya ikametgah yazıyoruz. İkametgah yazdıktan sonra arkadaşlar en yukarıdakini arkadaşlar tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar yukarıdaki bildirimleri işaretliyorsunuz ve devam et sekmesine tıklıyoruz. Kendisi için diyoruz ve devam et diyoruz. Devam ettikten sonra arkadaşlar burada bizim bilgilerimiz çıkıyor. Buraya arkadaşlar kurumsal ibraz, ee, buraya ben yazıyorsunuz ve sorgula diyorsunuz.
Sorgula dedikten sonra arkadaşlar e, sizin de aynı bu şekilde çıkacaktır. Buraya arkadaşlar yukarıdan hemen şöyle dosyayı indir sekmesine tıklıyorsunuz. Bunu, bu dosyayı bilgisayarınıza indiriyorsunuz ve hemen şöyle siteye tekrar giriş yapalım. Burada arkadaşlar istenilen yere e, dosyayı ibraz olarak yani yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra arkadaşlar e, sizde de bu şekilde e, kimlik onayına düşecektir. kırk sekiz saat içerisinde onaylanması bekleniyor. E, kırk sekiz saat içinde değil de arkadaşlar daha erken de onaylanabiliyor. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar hemen şöyle göstermem gerekirse buraya geliyoruz arkadaşlar. Bakiyemiz bu kısımda görünüyor. Hemen size e, şöyle ödeme kanıtını da burada göstermek istiyorum. E, şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi bekliyor ve bekledikten sonra bakiyeniz e, şu şekilde burada e, görünüyor. Göründükten sonra arkadaşlar burada e, Binance üzerinden e, işlem yapıldı. Yani Doge olarak Binance'e işlem yaptı, işlem yapıldı. Bu da arkadaşlar Doge olarak çıkışı, hani depozito olarak yatırılışı. Hani bu da bir e, ödeme kanıtı niteliğinde olsun arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar vereceğim linkten e, sizler de bu platforma katılabilir. Sizler de buradan e, beş dolar e, hani paranızı alabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar hemen şöyle göstermem gerekirse bir dakika. Buradan da arkadaşlar hemen şöyle yirmi beş dolarlık arkadaşlar airdrop da alabilirsiniz. Hemen şöyle sayfamız açılsın. Yani yirmi beş dolar da kazanabilirsiniz. Ee, burada arkadaşlar bu beş doları biz alacağız zaten. Burada arkadaşlar e, işlem yaptığınız zaman hemen şöyle bir tekrar bakayım. Burada arkadaşlar herhangi bir yüz dolar e, gibisinden bir meblağ yatırdığınız zaman burada da arkadaşlar beş dolar alıyorsunuz. Ve arkadaşlar burada e, sabit kazanç, yani burada bir sabit kazanç yerleri var arkadaşlar. Oraya mesela on günlüğüne attınız arkadaşlar yüz dolarınızı. on gün sonra on beş dolar olarak geri çekiyorsunuz. Ve arkadaşlar toplamda yirmi beş dolar olarak geri alıyorsunuz. Ben size e, onu da göstereyim hemen. Şöyle kullan diyorsunuz. Burada zaten bizim bakiyelerimiz görünecek ama ondan önce hemen şöyle bir o sayfaya gelmek istiyorum. Şu yukarıda arkadaşlar Earn bölümü var. O buraya gönderdiğiniz yüz dolar arkadaşlar burada mesela on günlüğüne yüzde on altı A P R olaraktan da buraya abone ol diyerekten arkadaşlar stake yapabiliyorsunuz. Buraya stake yapabilmeniz için ise e, hani K Y K yani kimlik doğrulamanız olması lazım. Dediğim gibi arkadaşlar mesela Fixed Earn U S D T Ya da e, U S D olaraktan şey yapıyorsunuz. Ama bizim ilgileneceğimiz alan arkadaşlar burası U S D T. Buraya dolar göndereceğiz. Doları buraya gönderip arkadaşlar buradan e, işlem yapabileceğiz. Peki burada doları nasıl gönderebileceğiz? Hemen şöyle arkadaşlar, e, buradaki tüm yerine tıklıyoruz. Buraya U S D T yazıyoruz. Hemen şöyle. Burada arkadaşlar e, yatırma bölümü var. Yatırma bölümüne geliyorsunuz. Dediğim gibi kimlik doğrulamam lazım. Kimlik doğrulamadan da e, bu işi yapamıyoruz. Buraya arkadaşlar yatır dediğiniz zaman e, yüz dolarınız buraya geçecektir. Geçtikten sonra arkadaşlar az önceki gösterdiğim sayfadan e, on günlüğüne buraya yatırım yapabilir. Ayrıca arkadaşlar yirmi beş dolarlık da bir ödül kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de videom bu kadardı. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar vereceğim linkten sizler de e, bu siteye üye olabilir. E, güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Ama beş dolar kesin garanti ödül alabiliyorsunuz. Ödeme kanıtında size bunu gösterdim. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.